Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda size sahip olduğum 2004 model Volvo S40 aracımın içinden bu videoyu çekiyorum. Volvo'nun içindeyim ve Volvo ile ilgili alacak olanlara artı eksi yönlerini değineceğim. Yani 2 yıla yakındır bir deneyimim olacak. Mayıs'ın sonunda tam 2 yıl olacak. Ve bu 2 yıllık süreçte neler yaşadım, ne gibi masraflar açtı gibilerini ve de kaç kere yolda bıraktı gibilerini bunu değineceğim bir video olacak. Arkadaşlar, aracı aldığımda ilk öncelikle size şunu söyleyeyim. 318.500 kilometrelerde falandı. Şu anda ise 323.867 kilometrede. Şimdi şunu sorabilirsiniz. 2 yılda çok az bir kilometre yapmışsınız diyebilirsiniz. Haklısınız. Her yer İzmir gibi bir yerde toplu taşımayla gittiğimden, ücretsiz olduğundan arabayı sadece hafta sonları çocuklarımla beraber gelip tozmak için veyahut da evin ihtiyaçlarını almak için veyahut da kendi ihtiyaçlarımı almak için kullandığımı dile getirmeden geçmeyeyim. Bu 2 yıllık süreçte bu arabayı ya hiç yolda bıraktım mı? Evet, bir kere yolda bıraktı. O da benzin pompasının yediğinden araç, daha doğrusu yolda bırakma değil de bir yere gittiydim, çalıştırdım ve araba stop etti. Bir daha da çalışmadı. Öyle bir şeyim oldu. Bir kere çekiciye bindi 1,5-2 yıl içinde. Aracın ne gibi masraflar yaptım diyecek olursanız da ilk öncelikle periyodik bakımlarını aksatmadan yaptım. Yağ bakımıydı, filtre bakımlarıydı, işte triger bakımıydı, lastiğiydi, işte bu tür ağır bakımlarının yanında ilave olarak arkadaşlar vites topuzunun körüğünde bir sıkıntı vardı. Gırk kırsık şeyler yani bunlar ama onların hepsini dile getireceğim. Ne bileyim motor arıza ışığı yakıyordu mesela. Onu yaptırdım. Onun da bir sıkıntısı var. Onu yaptırdım. Bunların kroniği. Başka öyle. Alt takımda işte fren kaliperlerini değiştirdim. Fren hortumlarını değiştirdim. Fren disklerinin, balatalarının arkaları da yanılmıyorsam değil. Veya da önler miydi? Önler değişti. Başka Yani bu tür şeyler değişti. Peki aracımda ne gibi sıkıntılar var? Ha bu arada bir yerde de dolandırıldım. Onu da söyleyeyim açık açık. Yani ki esnafın esnafa yapmaması gereken bir şeydi. Yani ben de bir sanayide çalışan birisi olarak söylüyorum bunu. O zaman 36.500 liramı aldı ama yaptığı işçilik berbat ötesiydi ve kimseye de tavsiye etmiyorum. Bunu da söyleyeyim. Ve yasal sebeplerden dolayı da bu ismi veremiyorum açıkçası arkadaşlar. Peki aracımda ne gibi sıkıntılar var? Şu anda sıkıntı var mı yok mu? Onu da söyleyeyim. Evet var. Nedir? Geç çalışma var. Bir. İkincisi de benzin ibresi çalışmıyor. Bir de yazın devir ibresi takılıp kalıyor böyle. Onu yaptırmam lazım. Onu yaptıracağım. Klimada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir de sol ön camda bir ufak bir şey var. Silgeç motor şeyinin değiyor falan filan. Yani böyle incik boncuk şeyler, yani kırık kırsık şeyler. Hayati diyebileceğim öyle şeyi yok. Çünkü neden, Allah'ıma çok şükür yani gerek benden önceki sahipleri gerekse de ben bakımlarını aksatmadan yapıyorum. Şimdi artı yönlerine gelecek olursak gerçekten çok gaddar bir araç. Yani kullanım zevki olarak vesaire olarak çok gaddar bir araç. Yani kolay kolay arıza yapmıyor ama yaptığımı da sağlam masraf açıyor. Yani örneğin parça fiyatları gerçekten hani Alfa Romeo şunun parçası şöyle pahalı böyle pahalı deniliyor ama Volvo'nunki çarpı 2 çarpı 3 seviyesinde neredeyse. Onu baştan belirteyim. Yani parça fiyatları gerçekten çok astronomik şekillerde pahalı. Diğer bir konu, eksi yönlerinden birisi. Belli başlı kronikleri var. Nedir işte? Benzin ibresi, devir ibresi gibi, geç çalışma gibi veyahut da direksiyondaki sıkıntılar gibi. Başka ne var? Alt takımda biraz sıkıntı çıkabilir. Yani ki ama Alfa ile kıyaslanamayacak kadar diyeyim artık. Başka öyle sıkıntılara diyebileceğim. İşte yani öyle hani geç çalışmaydı, benzin ibresiydi, işte devir ibresiydi. Bunlar var. İç plastik trimleri kırılıyor. Onu söyleyeyim baştan. Bir de bu aracın en büyük bana göre eksik yönü, eksi tarafı iç hacim alanı dar seviyede. Yani hani Alfa'ya göre biraz küçük, dar kalıyor, küçük kalıyor ama genişlik olarak değil, uzunluk yani şu mesafeyle yani ön arka mesafeden bahsedeyim. Yani sağlı sol değil de ön arka mesafe gerçekten de çok dar alanı var. Bunun da nedeni bence motor kaputun uzunluğu ve bagajın genişliği diyebiliriz.
Onun haricinde dediğim gibi hantal bir araç, kemikli bir araç, gaddar bir araç, onu söyleyeyim. Şimdi Volvo S40 alınır mı alınmaz mı sorusuna gelecek olursak arkadaşlar ben memnunum. Bakın yani Megane'dan sonra gerçekten de kıyaslanamaz ama gerçekten de memnunum. Ha bir de diğer bir handikapı arkadaşlar, yakıt seviyesi gerçekten de 2000 motor ve otomatik vites oluşundan biraz fazla seviyelerde diyebilirim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.